Dostlar tekrar hoş geldiniz. Ee, yeni bir videoyla başlıyoruz. Bugün özellikle Onuachu ile ilgili olarak bir İngiliz medyasında çıkan haber var. Artık üç buçuk milyon sterline dahi herhalde Onuachu'yu alabiliriz. Bir senesi kaldı Onuachu'nun zaten. Buna değineceğiz. Ayrıca çeşitli haberler falan vardı. Uzun zamandır da zaten video falan çekmemiştik. Bunların tamamına bir bakacağız. Öncelikle şu gündemle bir başlayalım. Şimdi Onuachu meselesi biliyorsunuz geçen sene çok fazla uğraşmıştık. Hatta yaz ayımız Onuachu gelecek mi gelmeyecek mi meselesi üzerine geçmişti. Hatta başkanımız sekiz milyon euroya kadar çıkmıştı. Şimdi yedi milyon eurolardan bahsediliyor. Southampton Premier Lig'den düştü ve takımdan ayrılması muhtemel. Özellikle bu ismin, bu futbolcunun artık takımdan ayrılacağı söyleniyor. Yani Onuachu artık İngiltere'den ayrılacak. Bu da bizim için geçen yıldan kalan mevzuyu kapatmak, belki Onuachu'yu tekrar transfer etmek olabilir. Bir senelik bir sözleşmesi kaldı. Önümüzdeki yıl için Southampton kesin satışını düşünüyor. Başka bir planı programı yok. Ve artık fiyatı on beş milyon eurolar falan değil. Şu an artık fiyatı yedi milyon sterlin. Eğer uzun sürer, herhangi bir böyle teklif vesaire falan gelmezse beş milyon sterline de bu işi kapatırlar. Hatta biraz pazarlık yaparsanız üç buçuk milyon sterline belki bu transferi kapatabilirsiniz. Küme düştükten sonra elindeki futbolcuları satmak durumunda. Yani Southampton Genk'ten bu futbolcuyu alırken kazıklandığını kabul etmek durumunda diyebiliriz. Yani Onuachu ile ilgili böyle bir gelişme var. Öbür taraftan Banza'yı isteyenler var. Fakat Banza'da da şöyle bir durum var. Banza gayet ciddi bir performans gösteriyor. Çok da beğendiğimiz bir isim. Gol krallığına giden futbolculardan bir tanesi. Fakat şöyle bir durumu var. Onun da bonservisi var. Onun bonservisi de pek az değil. Yani otuz milyon eurolardan falan özellikle herhalde bir e, durumları falan vardı. O da ciddi. Yani o da Onuachu gibi karşımıza sorun çıkartabilir. O yüzden Trabzonspor'un yaz aylarında forvet tercihini hangi yönden kullanacağı merak konusu. Banza mı, Onuachu mu veya başka isim mi? Bu arada tabii Onuachu meselesinin gündeme gelmesi tamam, okey. Fakat bir de Fatih Hoca'nın özellikle Onuachu'yu isteyecek mi istemeyecek mi? Onun bu konudaki fikri de en önemlisi. Aynı zamanda benim merak ettiğim şey de Fatih Hoca Onuachu'yu istiyor mu istemiyor mu? İster mi istemez mi? Sizce yorumlarda yazın. Yani Fatih Hoca'nın oyun planına, şekline, şemaline göre Onuachu iyi midir? Fatih Hoca Onuachu'yu ister mi? Banza'yı mı tercih eder, Onuachu'yu mu tercih eder? Özellikle ileride hızlı baskıda Banza'yı çok iyi kullanıyor. Banza mı, Onuachu mu? Siz de fikrinizi beyan ederseniz mutlu olurum. Herkes görsün sizlerin de fikrini.
Bunun dışında U on dokuz takımımız Trabzonspor U on dokuz takımı Fenerbahçe ile karşılaştı bugün ve maçtan iki sıfır galibiyetle ayrıldı. Gayet güzeldi çocuklar. Hepsini tebrik ediyorum. Tabii çok da zor olamaz. Avrupa'da ilk dördün içerisinde yer alan Trabzonspor U on dokuz için Fenerbahçe özellikle derbi bile sayılmaz. O yüzden genç kardeşlerimizi hakikaten tebrik ediyoruz. Bakalım önümüzdeki zamanlarda bu futbolcuları değerlendirebilecek miyiz? O konuyu da hazır gelmişken biraz ifade edeyim. Biraz size olarak, biraz duruş olarak biraz eksik olabilirler. Bu çocuklar böyle hem hemen böyle A takım için hazır diyebilir miyiz? Zannetmiyorum fakat Fatih Hoca'nın da kendi döneminden özellikle gençleri öne atacağını ben düşünüyorum. Kendi yaşadıklarını hala hatırlıyor. Hatta özellikle kendisiyle yapılan sö- söyleşilerde bunlardan çok çok bahsediyordu. Ben U on dokuzdan da özellikle Trabzonspor'un faydalanacağını düşünüyorum Fatih Hoca döneminde. Benim düşüncem bu. İnşallah da içlerinden kaliteli futbolcular çıkacaktır. Daha önce böyle genelde kupa alan Türkiye U on dokuzları falan vardı. E ne oldu ondan sonra? Hayatlarına devam ettiler. Neredeyse futbolcu çıkmadı oradan. Böyle başarılar geliyor. Dönemsel olarak eğer futbolcuları değerlendirmezseniz öyle bir süreç oluyor ve gidiyor. Maalesef Türk futbolunda yaşanan kriz bu. Bunu daha aşmış değiliz dostlar. Üzgünüm. Böyle bir durumumuz var. Şimdi şöyle dersek, Trabzonspor'un bir de çok güzel bir haberdi. Aslına bakarsanız web sitemiz yenilendi tamam da web siteden daha özel bir haber vardı. Neydi o? Web sitemizden daha özel bir haber. Kartal ve Akyazı, özellikle burada emlak konutla yapılan anlaşmalar artık bu saatten sonra bu paralar kulübümüze gelecek. Yani Kartal projesi, uzun zamandır beklenen proje artık hayata geçti. Bundan sonra Trabzonspor'un ekonomik anlamda öne fırlayacağı bir durum var. Sadece bu değil tabii ki. Bildiğim kadarıyla tekrardan borsada bir hareket olacak ve devlete olan borcunu da Trabzonspor ödeyecek. Aynı gün içerisinde belki biraz sonrasında dört gibi bir ibare koyarak işte bekleyin dedi Trabzonspor. Benim de orada beklentim, ekonomiyle ilgili bir şey mi var acaba? Çünkü çok yükseltilmiş bir şeydi. Zaman tüneli falan, kum saati falan konmuştu bekleyin diye. Sonra baktık ki web sitemiz yenilenmiş. Tamam, web site yenilendi de bence algısal olarak web sitenin yenilenmesi bir adım, tamam, ama ondan daha önemlisi vardı. Kartal projesi, Akyazı, belki de bu borsa meseleleri, ben o yüzden ekonomi olarak bekledim. Biraz bu algı konusunda satamamak noktasında, yani daha doğrusu iş yapıyoruz da işi göstermek noktasında Trabzonspor'un biraz eksik kaldığını söyleyebiliriz. Bana bunu dedirtiyor. Yani çok yapabileceğim bir şey yok. Bana bunu dedirtiyor. Ekonomik Kartal Akyazı meselesi daha böyle pohpohlanması gereken çok önemli bir şeydi. Hatta buna benzer Özellikle adımlardan bir tanesi de Beşiktaş'tan geliyor galiba. Onlar da borsa üzerinden işte belli bir borçlarını falan kapatacaklar. on beş milyar borçtan falan bahsediliyor Beşiktaş'ta. Orada bir batak var. Trabzonspor buradan çıkıyor. Tabii burada şimdi ekonomik olarak attığınız adımlar önemli olsa da sizi esasen taraftarın gözünde mutlu edecek şey sahada gelecek başarı. Sahada gelecek başarı noktasında şu an yönetimimiz biraz sıkışık durumda, onu ifade edeyim. Bu noktada Fatih Hoca ile ben buraları aşacağımızı düşünüyorum. Biraz sabır kısmı var. Gördüğünüz gibi ilkbahardayız. Dün gece kar yağdı burada. Fakat bugün güneş. İlkbahar genelde böyledir. Yağmur da olur, güneş de çıkar, kar da yağar. Fakat yaz ayına geldiğiniz zaman yoğunlukla nedir efendim? Güneş vardır değil mi? Sıcak bir hava vardır. Böyle ilkbahar ayları gibi bir dönemi geçiriyoruz. Sezon sonuna kadar böyle bir dönem olacak. Ve hazırlık kampına da alacağımız futbolcuları yetiştirdiğimiz zaman ondan sonra o kampla birlikte Fatih Hoca oyun sistemini, mantalitesini oturttuktan sonra bence güzel bir sezon geçireceğiz önümüzdeki yıl için. Bu sezon önümüzde bir Çaykur Rizespor maçı var. Evet, on birinci sıradayız, sıkıntılı bir durumdayız. E zaten Şenol Hoca döneminden gelen bir takım var. Öncesine genelde suç kabahat falan bulurlar. Fakat o noktada söylemiştim, Trabzonspor'un en tamam dediğimiz yeri sol bek tarafıydı. Barisic vardı, Eren vardı, Arif yedekti. Biz ne yaptık? Barisic ve Eren'i gönderdik. Bir tanesini kiraya, diğerini sattık. Bugün Galatasaray özellikle iyi ki sattınız, bu kadar fiyata bu satılır mı vesaire diyorlar. Fakat bizim hala ikna edemediğimiz dostlarımız falan var. Ya olabilir yani, anlayamayabilirler. Fakat hakikaten Eren'in özellikle savunmadaki etkisini kapatmak için biz şöyle diyelim, Fenerbahçe maçında mesela Fatih Hoca üç dört üç sistemiyle oynadı. Hem Arif'i hem Mustafa'yı orada değerlendirdi ki Fenerbahçe karşısında sol tarafımız çökmesin. Çökmedi de. Daha doğrusu eksikleri falan vardı da iki tane futbolcu kullanmak zorunda kaldı. Bunları söyledikçe çok anlamayanlar var tabii ki. Biraz düz bakılıyor bu işe. Artık modern futbol. Bu oyunun içerisinde bunlar var. İyi bir savunma futbolcusu Eren'in inanılmaz katkıları oluyordu bu takıma. Ya işte şey de diyen var işte Eren işte Galatasaray'da oynadığı gibi bizde oynamıyordu. Bizde, bizde daha böyle bir takım kurgusu falan oturmamıştı. Şenol Hoca'nın takımıydı vesaire. Ne diye gönderdik kısmı var. Neyse, gün be gün zaten karşımıza bu Eren meselesi gelecek. Biz bir ay kadar geciktirme fırsatı bulduk ama ondan sonrasını geciktiremedik. Sol bek alamadan böyle kaldık. Bir başka sıkıntı Batagov sakatlığı olduğu dönemde de Denswil meselesi vardı. Denswil biliyorsunuz şampiyon futbolcumuz. Denswil'in olmadığı durumlarda Batagov'la idare ederiz canım ne olacak falan dendi. Şimdi Batagov sakatlandı. Şimdi ne yapıyoruz? İşte Okay'dı vesaireydi falan. Normalde çok kızılan orta saha topçusu stoper oynar mı? Mendy oynamaz gibi.
Bu tür şeylere mecbur kaldık artık. Çünkü orada bir sol stoperimiz de yok. Bu da bizim için bir sorun oldu. İşte yani Okay'ı falan oynatıyoruz. Çok yapacak bir şey yok. Bu hataları yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bakalım bundan sonra ne olacak. Bu arada enteresan. Şenol Hoca ile ilgili olarak, Şenol Güneş ile ilgili olarak Takvim Gazetesi, ekranda paylaşamıyorum, üzgünüm. Şöyle bir ifade kullanmış sıfat olarak, başkan danışmanı olarak tarif etmiş onu. Artık böyle mi diyeceğiz? Takvimin acaba bahsettiği gibi başkanımızın danışmanı mı oldu Şenol Güneş? Hocamız onu bilmiyorum. Fakat böyle bir sıfatlandırmada yapıldığını ifade edeyim. Bunun dışında takımın dediğim gibi yarın itibariyle Çaykur Rizespor maçı var. Kritik maçlardan bir tanesi. Evimizde olacak. Bu maçın kazanılması lazım. İyi çalışıldığını ben düşünüyorum. Fatih Hoca ile pozitif. Fenerbahçe maçını genelde negatif olarak değerlendirenler varsa da ben öyle düşünmüyorum. Her gün üzerine koyarak, geliştirerek mutlaka eksikler vardır. Mutlaka maç kaybedersiniz. Dediğim gibi ilkbahar, yaz gibi bu. Burada Fatih Hoca'ya destek vermek durumundayız. Ha, olmadı, destek vermedik. Fatih Hoca gitti. Fatih Hoca ile birlikte zaten başkanlar vesaire de onlar da giderler. Sahada gelmeyen başarı beş tane hoca de- değiştirdin derler. Onu da gönderirler. E, onun alternatifi var mı? Yok. Genelde biz göndermeyi biliyoruz. Ondan sonra ne olur kısmını onlar biliyorlardır. Onların bir planı vardır canım falan. Biz sadece gönderme kısmına odaklıyız. Böyle bir taraftarımız falan var. Daha doğrusu böyle bir medyamız var. Onların gerçi bir planı falan vardır ama biz taraftarlar olarak, Trabzonspor'un geleceğini düşünen insanlar olarak bunların kötü planlarına uymamamız lazım. Onu ifade edeyim. Böyle de kısa bir videoyla hadi başlayalım yeni döneme. Abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Üçüncü kanal üçüncü kez. Özür diliyorum bununla ilgili olarak. Bu arada üyelikleri de yakın zamanda açacağız diyelim. Böyle de sonlandıralım. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.